Kocaeli Üniversitesi Tıp Fakültesi ile Sağlıklı Yaşamlar başlıyor.
Merhaba değerli dinleyiciler. Tıp Fakültesi, Kocaeli Tıp Fakültesi ile Sağlıklı Yaşam Programı'na e, hoş geldiniz. E, bili- biliyorsunuz iki Nisan'da Otizm, Dünya Otizm Günü. E, bu kapsamda yine değerli bir hocamızı ağırlıyoruz. E, Kocaeli Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde çocuk e, psikiyatrisi ve ruh sağlığından e, Burcu Kardaş aramızda. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E, bize kısaca kendinizi tanıtabilir misiniz?
E, Doktor Burcu Kardaş, iki bin yirmi bir yılından itibaren Kocaeli Üniversitesi Çocuk Ergen Ruh Sağlığı'nda görev yapıyorum. E, meslekteki on ikinci yılım bu yılım. Kısaca böyle.
Tamam, teşekkür ediyorum. Şimdi e, otizm e, günü kapsamında aslında bu programı yapıyoruz. Otizm nedir? E, toplumdaki sıklığı nasıldır? Bize kısaca bir bilgi verebilir misiniz?
Hı hı. E, otizm e, yaşam boyu devam eden nörogelişimsel bir bozukluk. Çocukluğun çok erken dönemlerinde aslında başlayan ve genelde hayat boyu devam eden bir bozukluk. Sosyal iletişim kısıtlılığı temel olarak görülüyor bu çocuklarda ve çeşitli işte ritüelistik davranışlar, tekrarlayıcı hareketlerle giden bir çeşit bozukluk. Eşlik eden tabii başka bozukluklarla da, özellikle nörolojik bozukluklarla da bir arada olabiliyor. Toplumdaki sıklığına gelecek olursak daha çok Avrupa ve Amerika'da yapılmış çalışmalar var. Amerika'da son yapılmış çalışmalarda her kırk dört doğumda bir e, otizmli çocuğa rastlandığı bulunmuş. Bizim ülkemizde net olarak böyle yapılmış bir çalışma olmamakla birlikte yine bakanlığın desteklediği, aile hekimlerinin katılmış ol-, olduğu bir çalışmada da e, çocukluk yaş grubunda yüzde sıfır nokta on yedisinde hani net olarak otizm tespit edilmiş. Gittikçe de hani sıklığının arttığı çalışmalarda gösteriliyor aslında. Bunun bir nedeni de tabii bizim daha farkında olmamız, hem hekim olarak hem diğer hekimlerin yine farkındalığının artması, ailelerin bu konuda bilinçlenmesi ve hani çocuk psikiyatriye daha fazla ulaşılabilir olması toplumdaki sıklığının arttığını, artırıldığını düşünülüyor.
Hı, teşekkürler. E, demin e, ritüel hareketleri var demiştiniz ama onun dışında başka e, bulguları, belirtileri var mı otizmin?
Hı hı. Yaş grubuna göre değişiyor tabii ki belirtiler ama biz tabii en çok çocukluk yaş grubunda, özellikle erken çocukluk yaş grubunda görüyoruz. Hani otizmi tanı koyuyoruz. Ee, özellikle daha çok iki üç yaş arası en sık doktora getirilme nedeni onun da Hani en sık getirilme nedeni de konuşmanın geç olması. Hani bu çocuklar neden konuşmuyor diye genellikle bize getiriliyor ama artık farkındalık biraz arttığı için bu getirilme yaşı daha da erkene gelmiş durumda. Özellikle hani bir iki yaş arasında bile gördüğümüz çocuklar olabiliyor artık. Erken tanı alıyorlar. Ee, en sık gördüğümüz belirtiler e, konuşmanın gecikmesi, göz teması kurulmaması, e, çocuğun adına seslenip işte adına seslenildiğinde bakmaması, insanlardan çok, insan yüzlerinden çok nesnelerle ilgilenmesi, nesnelerle de daha böyle garip ilgilenmesi, işte ağzına sokması, burnuna götürmesi, koklaması, döndürerek ya da işte e, tekrarlayıcı hareketlerde bulunması gibi çeşitli belirtileri var. Her otizm belirtisi her otizmli çocukta da görülmeyebiliyor. Daha böyle atipik olarak tanımlandırdığım, tanımladığımız bazı otizm e, tanısına sahip çocuklar da var. Ama temel olarak iki ana belirtimiz var. Bir tanesi sosyal iletişimde kısıtlılık, diğeri de böyle işte ritüelistik, tekrarlayıcı davranışlar.
Tamam, yani bu belirtileri varsa ebeveyn şüphelenmeli, size, size getirmeli herhalde ama onun dışında özellikle hani mesela daha küçük çocuklarda bir yaşın altında şu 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 özellikler varsa otizmden şüphelenin diyebileceğiniz bir şeyler var mı?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet, erken dönemde de bazı belirtiler olduğu tespit edilmiş bu çocuklarda. Çok erken dönemde anneler biliyoruz ki hani pardon, bebekler annelerin yüzlerini tanır ve gülümseyerek te- tepki verir. Sosyal gülümsemenin olmaması, mesela anneye gülümsemenin olmaması. Çocuk altı yedi aylarda böyle agu ile başlar, agu sesleri çıkarır ve daha sonra böyle tekrarlayıcı hecelere geçer. Bu seslerin olmaması, olmaması, babıldamanın olmaması, bir yaşında ilk kelimenin çıkmaması, işte ya da C E yaptığında tepki vermemesi, bay bay yaptığında tepki vermemesi, anne bıraktığında yabancılamaması, başkalarının kucağına çok rahat gitmesi. Ee, anne sütü alırken işte bazı çocuklar özellikle işte anne sütünü daha böyle zor kabul eder. Özellikle otizmli çocuklar anne sütünü hiçbir şekilde kabul etmemesi, emme güçlüklerinin olması, aşırı bazen işte çok kolik bebek gibi değerlendirilen ama sonrasında otizm çıkabilen bazı çocuklarda olabilir. Çok aşırı ağlama, tepki vermemesi gereken yerlerde işte garip tepkiler vermek gibi ağrıya, ışığa, sese bazen aşırı duyarlılık tepkileri bize hani otizm olabilir mi diye düşündürtebilir.
Hı hı. Normalde başka çocuğu varsa anlaması daha kolay herhalde annenin ama ilk çocukta herhalde biraz daha bunu fark etmek zor olabilir.
Genelde evet. Hı hı.
Peki bundan şüphelendi ebeveyn, ne yapması gerekiyor? Nereye gitmesi gerekiyor?
Hı hı.
Mümkünse tabii ki en yakın hani başvurabileceği çocuk psikiyatriye götürmesi en uygun olur. Günümüz koşullarında artık hani sadece il merkezlerinde değil, hani ilçe merkezlerinde de çocuk psikiyatri hekimleri bulunuyor. Ama bir şekilde ulaşamadılar ya da herhangi bir zorluk yaşadılarsa önce aile hekimlerinden de yardım alabilirler. Aile hekimlerinin bu konuda çünkü biliyoruz artık bilgileri var. Ya da çocuk doktorlarından yardım alabilirler ama öncelikle hani psikolog, çocuk gelişimi gibi meslek gruplarından önce mutlaka bir hekime başvurmaları gerekir.
Tamam. Peki e, tanıyı koymak için, tanıyı anladığım kadarıyla siz koyuyorsunuz.
Hı hı.
Tanıyı koymak için özel tetkikleriniz, testleriniz var mı?
Hı hı. E, tanı koyarken açıkçası biz klinik görüşme yapıyoruz. Klinik görüşme zaten günümüz hani koşullarında da altın standart olarak kabul ediliyor. Tabii yapılandırılmış görüşmeler var. Daha çok yurt dışında kullanılan görüşmeler bunlar ama artık hani ülkemize de yavaş yavaş bu görüşmeler gelmeye başladı. Ama biz temel olarak hani çocuk psikiyatrisi muayenesini baz alıyoruz. Ama eşlik eden hani olabilecek bazı bozukluklar açısından mutlaka tetkik istiyoruz ya da gerekli e, birimlere yönlendiriyoruz. Örneğin işitme kaybı, e, hani konuşma gecikmesinde işitme kaybı olabiliyor çocuklarda. O yüzden mutlaka kulak burun boğaz hekimine, eşlik eden hastalıklar açısından çocuk doktoruna, çocuk nörolojiye, gerekirse genetik bölümlerine mutlaka yönlendirme yapıyoruz ki genelde artık bakıldığında yüzde kırk ile altmış arasında otizmde eşlik eden bir organik patoloji oluyor mutlaka.
Hı hı. Ee, şimdi gün geçtikçe sayısı artıyor demiştin otizmin.
Hı hı.
Ee, bu otizme neden olan veya bunu arttıran, riski arttıran faktörler var mı? Mesela aileler genelde, bazı aileler aşılardan tedirgin oluyorlar.
Hı hı.
Böyle bir risk faktörü var mı? Neler, hangi faktörler otizme yol açabilir?
Hı hı. Aşıyla ilgili hani araştırmalarda genellikle hiçbir aşının hani günümüze kadar hiçbir aşının otizmle ilgili hani bir e, risk olmadığını gösterdi. Hatta aşı yapılmayan dönemlerde otizm sıklığının arttığı gösterilmiş. Japonya'da bir dönem aşı sonrası bazı yan etkiler oluşunca bir üç yıllık kadar bir aşılar ertelenmiş. O döneme bakıldığında da otizmin arttığı gösterilmiş ki bu daha çok şeyle ilişkili. Anne karnında e, fetüste yani doğmamış bebekte bir enfeksiyon geçirmesi bebeğin otizm riskini artırıyor. O yüzden aşılarla ilgili şu anlık hani e, tespit ettik biz mesela otizm diyelim, rutin aşılamaya devam etmesini mutlaka öneriyoruz. E, daha çok e, risk faktörlerine baktığımızda aslında ileri anne yaşı ve ileri baba yaşı günümüzde suçlanıyor. Çünkü anne baba yaşı arttığında hem yumurtada hem spermdeki o genetik yüklülük, e, mutasyonlar, o D N A bozulması süreci artıyor. Onun dışında hava kirliliği, özellikle şehirde yaşayan gruplarda yine otizmin sık olduğunu görüyoruz. Yine doğum komplikasyonları açısından bak-, bakılması lazım. Erken doğum, düşük doğum ağırlıkları, doğumda bebeğin oksijensiz kalması gibi komplikasyonlar otizm riskini artırıyor. Günümüzde hani bunlar daha çok net olarak bilinen durumlar.
Bir de insanların kafasına şey takılıyor. Mesela günümüz çocukları çok fazla tablette, telefonla oynuyorlar.
Hı hı.
Bunun hani otizm riskini arttırması bile, en azından otizmi bulgularını arttırması veya onunla bir ilişkisi var mı?
Hı hı.
Bununla ilgili bir şey söylemek ister misiniz?
Yani direkt uyaran eksikliği dediğimiz bu durum, hani ekrana çok maruz kalmak görünürlüğü aslında artırıyor olabilir. Direkt birebir sadece e, ekran hani otizm yapıyor demek uygun olmuyor günümüz koşullarında ama zaten yatkın bir çocuksa var, e, ileride bir şekilde otizmi hani belirtileri çıkaracaksa ve ekrana maruz kaldıysa bunu daha erken çıkarmış oluyor.
Doğru olmaz. Hı hı.
Bir görünür hale gelmiş oluyor. E, bu açıdan hani uyaran eksikliği zaten günümüzde artık böyle tanı olarak kabul edilen bir bozukluk değil de daha çok e, dediğimiz gibi hani bir risk faktörü gibi daha çok maruz kalmak e, otizm şiddetini artırıyor gibi.
Artıyor. Peki otizm tedavisi hakkında neler söyleyebilirsiniz? Tedavisi var mı? Neler yapılır?
Hı hı. E, otizmin şu anki koşullarda yine yapılan çalışmalarda en önemli tedavisinin destek eğitim, özel eğitim, özellikle bu sosyal iletişim alanında yapılan eğitimler hani sonrasında e, faydalanım görüldüğü belirlendi. Bunun dışında net olarak açıkçası kanıtlanmış bir ilacı ya da başka bir terapi yöntemi maalesef yok. E, ama bizim hani e, kullandığımız bazı ilaçlar var. Çünkü hani otizm tek başına otizm olmuyor. Eşlik eden birçok e, ruhsal psikiyatrik hastalık yanında olabiliyor. Bunlardan en sık gördüğümüz mesela dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu. Böyle olduğunda biz hani bu tanıya yönelik ilaç veriyoruz. Ya da bazen otizm böyle daha şiddetli, özellikle otizm hastalarında maalesef kendine zarar verme davranışları görebiliyoruz. Buna yönelik yine bazı ilaçlar kullanabiliyoruz. E, şu ana kadar hani direkt otizmle ilişkili bizim kullandığımız net bir ilacımız yok. Ama eşlik eden ruhsal bozukluklar var. Takviye hani e, alan bir ekip var özellikle ya da işte diyet yapan, ketojenik diyet ya da işte glutenden eksik diyet kullanan e, bazen e, hastalarla ben de karşılaşıyorum. Ya bunlar hala net olarak gösterilmedi. O yüzden biz de hani bilimsel olarak şu diyeti yapın ya da bunu kısıtlayın gibi şeyler demiyoruz.
Hı hı.
O yüzden mümkün olduğunca hani doğal beslenmesi, organik beslenmesi, paketli gıdalardan mümkün, hani her çocuğa dediğimiz aslında şeyleri söylüyoruz.
Sonuçta sağlıklı beslenmesi yeterli.
Sağlıklı beslenmesi, evet.
Hı hı. Peki e, otizmli bir bireyin ailesine özellikle söylemek istediğiniz bir şey var mı? Onlara karşı davranış ve tutumlarında diğer çocuklardan farklı bir davranış veya tutum sergilemeleri gerekiyor mu?
Hı hı.
Yani e, otizmli tabii bir bireye sahip olmak bir e, aile meselesi. Çünkü diğer kardeşler de etkilenebiliyor bu durumdan. Anne babalar e, bu durumdan oldukça fazla e, etkileniyor. Mutlaka hani gerekirse destek almaktan onların da kaçınmaması gerektiğini öncelikle belirtmek isterim. Bunun dışında e, önce hekime başvurmak, sonrasında var olan hani yönlendirmeye o şekilde başlamak en doğrusu olacaktır. Çünkü erken müdahale otizmde çok önemli. Biliyoruz ki hani beş yaşın öncesinde bir çocukta dil gelişimi varsa, konuşmaya başlamışsa daha iyi gidecektir. O yüzden biz tespit ettiğimizde şüphe dahi olsa artık hani özel eğitime yönlendiriyoruz hastalarımızı. Bu nedenle mümkün olduğunca erken doktora başvurmak e, hani benim ailelere söyleyebileceğim en önemli şey olacaktır. E, onun dışında hani bazen biz toplumdaki farkındalığı artırmak için otizm bir farkındalık, farklılık gibi söyleyebiliyoruz ama bu ruhsal bir hastalık aynı zamanda. Yani nörogelişimsel ruhsal bir bozukluk. Ee, o yüzden mümkün olduğunca önce sağlık hizmetlerinden faydalanmak çok önemli ve var olan hani, özel eğitim sürecini ehil olan kişilerle devam ettirmek yine çok önemli.
Çok teşekkür ediyorum katıldığın için ve değerli bilgilerin için. Bugünlük programımızı burada bitiriyoruz. Herkese teşekkürler.
Kocaeli Üniversitesi Tıp Fakültesi ile Sağlıklı Yaşamlar sona erdi.